Önce büyük bir gürültü, ardından da sokakta kapı ve cam kırıkları. İtfaiye, sağlık ve polis ekipleri Selçuklu ilçesinden gelen patlama ihbarıyla harekete geçti. Nişantaşı mahallesinde 10 katlı bir binanın altında bulunan lokantada tüp gazının sıkışması sonucu meydana geldiği iddia edilen patlama yaşandı. Kentin birçok noktasından duyulan patlamada ortalık savaş alanına döndü. Polis ekipleri çevre güvenliğini aldı, itfaiye ekipleri hemen incelemelerde bulundu. Bölgeye doğalgaz ve AFAD ekipleri de geldi. Patlama öylesine şiddetliydi ki olay yerine 100 metre uzaklıktaki araçlar, ev ve iş yerleri de zarar gördü. O patlamanın sesini duyanlardan biri de Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş oldu.
Evimizin bölgede olması hasebiyle çok büyük bir gürültüyle oturduğumuz yerden hoplatacak ve camları da neredeyse 15-20 santim yerinden getirip götürecek kadar bir sarsıntıyla, patlamayla irkildik. Apartmanımızın karşı tarafındaki apartmanın altından alevli olmayan bir dumanın yükseldiği ve yan tarafa doğru çok şiddetli bir basınçla binalara zarar verdiğini gördük. Yani ki hemen karşı tarafa geldiğimiz zaman da şu ana kadar itfaiye ekiplerinin ve sağlık ekiplerinin ve emniyet ekiplerinin hepsi burada zaten. Allah'a şükür herhangi bir can kaybı veya yaralı gözükmüyor.
Konya İl Emniyet Müdürü Mustafa Aydın da olay yerine geldi, yetkililerden bilgi aldı. Aydın, yaralı ve can kaybımız yok, sadece maddi hasar var, dedi.
Bizim için önemli olan herhangi bir can kaybının olmaması. Şu ana kadar da öyle bir yaralanma vesairemiz mevcut değil. O da bizim için en sevindirici, işte olayın en sevindirici yönü. Hasar mevcut. Araçlarda hasar var, civardaki binalarda hasar var. İlk belirlemelere göre de iş yerindeki bir patlayıcı, bu muhtemelen de tüp olabilir veya doğalgaz da olabilir ama binanın doğalgaz müracaatı yok. Doğalgaz olmadığı için muhtemelen tüp olma ihtimali var. Hem itfaiye, hem belediye, hem AFAD, hem emniyet, tüm görevlerimiz burada inceliyorlar.
AFAD İl Müdürü Yıldız Tosun da yaklaşık 15 dükkan, 9 ev, 11 araçta hasar olduğunu söyledi.
Patlamanın nedeni burada bir çorbacı dükkanı var. İlk başta gelen ihbarda binada büyük bir patlama olduğu ve doğal gaz kaynaklı olduğu ihbarı geldi. Fakat yapılan inceleme neticesinde doğal gaz olmadığı, sanayi tipi LPG tüpünden kaynaklandığı gözlemlendi.
Ve burada sayı olarak da işte yaklaşık yalnız 15 dükkan, 9 ev, 11 araç hasarlı gözüküyor. Çalışmalar devam ediyor. 2-3 tane panik atak hastası var. Bunlardan sadece bir tanesi hastaneye sevk edildi.
Öte yandan patlama anı güvenlik kameralarınca görüntülendi. Patlamanın meydana geldiği binanın yakınındaki bir sitenin güvenlik kamerası görüntülerinde olayın 13.58'de yaşandığı görülüyor. Alev topuyla birlikte meydana gelen patlamada iş yerlerinin camlarının parçalandığı, ağaç dallarının koptuğu, dükkanlardan parçaların saçıldığı kameralara yansıdı. Görüntülerde patlama sonrası yoldan geçen vatandaşların kaçması da yer alıyor.